Arkadaşlar merhaba. İlk öncelikle arkadaşlar buraya soğanlar diktik. Arkadaşlar bunları yiyeceğiz inşallah. Bunlar fişerde bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ol- oldular diktiğimiz. Arkadaşlar şunun yanına şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilen varsa lütfen söylesin. Şunu arkadaşlar. Bilen varsa söylesin. Arkadaşlar dur, teyzem işkembe döktü. Şuraya onu göstereyim. Birazcık yediğiniz bulanabilir. Hemen geçiyorum arkadaşlar hayvanlara. Hemen şöyle bunları göstere göstere hayvanların yanına gidiyorum. Tamam. Şöyle düş, düşürüyordum telefona. Arkadaşlar ne yaptın le? Diyerekten hayvanlarımızı şöyle seviyoruz. Arkadaşlar horozumuz fena bir şekilde kavga etti. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kanları görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Bakın şu horoz da kavga etti. Bakın arkadaşlar şunla. Bununla kavga etti arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kazlarımızı göstereyim. Bir kazımız gurka yattı. Bu da arkadan tıslıyor. <laughs> Arkadaşlar bakın burada da horozumuz var. Arkadaşlar burada da horozumuz var. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Hayvanlar yumurta toplama videosu gelir arkadaşlar. Arkadaşlar ispenç Arkadaşlar güvercine takas etmek isteyen ispenç tavuk arıyorum arkadaşlar. İnşallah hediye ya da güvercine takas edecek varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar. Şöyle hayvanlarımızı gösterelim. Emekli kızımız da burada duruyor işte. Uuu, gel lan buraya. Emekli. Gel. Gel buraya be. Gel buraya. Keltoş değil. Bunun adı neydi? Heh. Arkadaşlar şu ispencimize güzel bir eş arıyoruz. Arkadaşlar güvercine takas etmek isteyen ya da hediye etmek isteyen lütfen yorumlara yazsın. Akşehir'de oturuyorum. Siz, siz yorumlara yazın. Arkadaşlar ben söyle arkadaşlar şu çillimize bir Anam paşa. Paşam gel bir buraya. Paşama bakın arkadaşlar. Paşaya bakın. Şşş. Hemen gider. Arkadaşlar arkadan da Çinimizi göstereyim. Arkadaşlar Çin kazımız. Burada babamız, arkada annemiz. <laughs> Horoz kavgası. Uuu. Arkadaşlar paytak. Dım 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 dım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Yarın da video atacağım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. İbikli ile videomuzu kapatıyorum.